Paranfil'den herkese merhaba, ben Onur. Bir dakikada öne çıkan kripto para haberleriyle sizlerleyim. Bitcoin ve Ethereum'u iki bin yirmi ikide ne bekliyor? Bloomberg'ün kıdemli emtia stratejisti Mike McGlone hem Bitcoin hem de Ethereum'un iki bin yirmi iki yılında yükselmeye hazır olduğunu düşündüğünü açıkladı. Disney Metaverse Tema Parkı için teknoloji patenti aldı. Disney Tema Parkı ziyaretçileri için kişiselleştirilmiş etkileşimli turistik merkezleri yaratacak bir patent için onay aldı. Ünlü rap sanatçısı N F T üzerinden telif hakkı paylaşacak. Dünyaca ünlü rap sanatçısı Nes, hayranlarına N F T üzerinden iki parçasının telif haklarını satın alma fırsatı sunacağını açıkladı. Fenerbahçe Token'dan yatırımcılara özel duyuru. Fenerbahçe Token Twitter hesabı üzerinden paylaştığı duyuruda Fenerbahçe Token avantajlarının resmi hayran uygulaması Mohikan üzerinde geçerli olacağını, yatırımcıların Mohikan uygulamasını indirerek ve kripto para cüzdanlarını etkinleştirerek özel avantajlardan yararlanabileceklerini belirtti. Bir dakikada öne çıkan kripto para haberlerini izlediniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.